Bak esas benim çektiğim yer şunlardı bu arada. Kameranın kalitesi. Şimdi buraya çıkacağım. Buraya çıktığınızda daha da vefat bir durum var. Çünkü buraya araba da çıkmıyor. Bildiğin fırça attı biraz önce. Verboten dedi. Kapatman lazım kameranı falan dedi. Hani onu çekmiyorum orada. Kendimi çekiyorum. Çok belli. Aynı bu şekilde. Çok enteresandı. Kıpkırmızı oldum. Kızdı baya. Haklı ama onu çekmiyorum. Şöyle sakin, sessiz bir video başlangıcı. Oh be. Yepyeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Görsel çok güzel. Bugün ne yapacağız? Bugün bir Almanya'da köy gezeceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Bu kararı neden vardık? Şimdi onu anlatıyorum. Aslında iki tane sebebi var. Bir tanesi ben 2-3 hafta önce Almanya'da ehliyet kursu için Erste Hilfe, ilk yardım kursuna gitmiştim arkadaşlar. Orada da Suriyeli Mazan diye bir arkadaşla tanıştım. Bana dedi ki buraya nasıl geldim biliyor musun falan filan dedi. İşte dedi ki 45 dakika tren yolculuğu yaptım. Ama ondan önce de trene ulaşabilmek için dedi yarım saat yürüyorum dedi. Dedi nerede oturuyorsun falan filan böyle baktım buna benzer bir köy. Ardından da geçen hafta bir Trabzonlu kardeşimizin Trabzon'da köyde gelip fotoğraf çekiyorsunuz ondan sonra zannediyor musunuz ki hayat böyle gibi bir videosuna denk geldim. Köye geldiğimiz için hemen sinekler başladı. Sonra da dedim ki bu güzel bir içerik olabilir. Tabii ki araba geçiyor yani o kadar da değil. Dedim ki bu güzel bir içerik olabilir. Neden? Çünkü ikisini birleştirdiğimde şöyle bir sonuca vardım. Bu çocuk neden burada oturuyor? Çünkü belki gelirini ancak ona göre ayarlayabiliyor. Orada oturacak para kazanıyor. Ya da atıyorum Almanya'ya geldiniz. Her yer bağ bahçe. Aynı böyle yeşillik falan filan. Diyebilirsiniz ki, düşünebilirsiniz ki ya böyle bir yerde otursam yaşanabilir mi? Yaşanır mı? Geçimimi sağlar mıyım? Hayatımı idame ettirebilir miyim? Ondan da ziyade mutlu olur muyum? Tabii bunu incelerken de bir iş fırsatı vardı. Bir tedarikçiyi gezecektik burada. Ben de dedim ki ben sonra kendim dönerim. <laughs> Bakalım nasıl döneceğiz. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Dağın eteği, orayı da göstereceğim. Güzel bir köy. Sakin. Zaten Almanya'nın her yeri sakin. Köylere geldiğinizde daha da sakin. Evler birer katlı, maksimum ikişer katlı. Tabii bahar şovu başlıyor arkadaşlar. Erken bir bahar ama hava çok güzel. 18 derece bugün. Ardından da o sırada bu arada bu görselleri gösterirken şöyle bir değerlendirme yapmaya başladım.
Arabalar şov he. Öyle boş araba geçmiyor yine yani. Şöyle bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Burada oturursanız, tek kişi olarak burada oturursanız, bir aile olarak burada oturursanız, burada oturmaya çalışırsanız ya da tek kişi de olsanız, aile de olsanız ne gibi dezavantajlara sahip bu tarz yerlerde yaşamak. Öncelikle birkaç negatif şeyden başlayalım. Şimdi böyle bir yerde oturursanız buralar hayvan gibi lokal yerler. Burada lokal olmayan insan yok. Hatta ben buraya gelirken bir tane arada bu arada iki tane otobüsle geldim buraya. Daha ilk otobüste bile insanlar çok yabancı görmeye alışkın değil. O yüzden de garip bakışların, meraklı bakış diyelim buna, garip demeyelim yanlış anlaşılmasın. Meraklı bakışların odağı oluyorsunuz. Bu sonrasında ne gibi sonuçlara yol açabilir biraz onu anlatalım. Yani böyle bahçesi, bağı olan, hatta şöyle evler olan. Adam ona rağmen, köyde olmasına rağmen bahçesini kapatmış. Çok fazla kişi bakmasın diye. Benim gibi meraklılar geliyor herhalde. Bakın arkadaşlar, dağın eteği. Şimdi bu Suriyeli dostum Mazan'ın başından geçen bir hikaye anlatayım. Oradan nereye bağlayacağım? Mazan işte ehliyet kursuna gelmek için, evet görseller güzel olmaya başladı daha da. Ehliyet kursuna gelmek için diyor ki <laughs> çocuklar bağırıyor. Bu tarz şeyleri küçükler seviyor da diğer büyük insanlar biraz garip karşılıyor. <laughs> Bir de soruyor, diyor ki ben diyor nasıl diyor şehre gidebilirim falan diyor. Direkt şey diyorlar, by Fuß, by Fuß yürüyeceksin hani devam yani, burada hayat böyle. Şimdi bunun iki tane nedeni olabilir. Bir tanesi yabancı olduğu için olabilir. Çok fazla iplenmediğini düşünüyorum. Bu aile olarak da buraya gelirseniz farklı dezavantajlar. Tek olarak buraya gelirseniz daha farklı dezavantajlara sahip. Çocuklar abone olmak istediler. Ben de seve seve kanalımı söyledim. Onlar da diyorlar mesela benimle beraber arkadan yürüyorlar buraya. Yani diyorlar ki atıyorum kışın burada hayat çok zor. Çok fazla yürümek zorunda kalıyorlar gibi şeyler var. Tabii bu onların ailelerinin tercihi. Siz buraya geldiğinizde bu tercihi yaparken daha farklı seçim şanslarınız olabilir. Yani ne olursa olsun lokal olmadığınız için buraya zaten hayatta adapte olmanız çok zorken bu sefer hiç kimseyi görmeyeceksiniz ve zaten size adapte olmak istemeyen insanlarla karşılaşmış olacaksınız. Bu bence en büyük faktör, en büyük problem. İkincisi de buradan şu an şehre iki tane vesayetle gidebiliyorum dediğim gibi. Hatta şuraya oturayım 2 dakika. Şimdi buradan şehre iki tane vesayetle gidebiliyorsunuz ve ikisini denk getirmek yani 1,5 saat falan aşağı yukarı alır. Buradan Hauptbahnhof'a gitmek. Bu da atıyorum bir kursa gideceksiniz. Atıyorum çocuğunuz var, eşiniz var. Hani buralar kesinlikle sıkıntıdan patlayacağınız yerler. Şöyle tersini çekeyim. Hakikaten köydeyim. Yani şuraya bak, dağ, bayır, hiçbir şey yok. Hatta ters döneyim daha. <laughs> Ters dönünce köy daha belli oluyor.
Bunu düşünmeniz lazım. Burada yaşayamazsınız ilk geldiğinizde. Bak esas benim çektiğim yer şunlardı bu arada. Kameranın kalitesi. Şimdi buraya çıkacağım. Buraya çıktığınızda daha da vefat bir durum var. Çünkü buraya araba da çıkmıyor. Hadi oraya gidelim hemen. Gerçekten heyecanlandım. Orayı da çekmem lazım. Oranın görseli de çok güzel. Ya burası da güzel, yemyeşillik. Ama orası daha fena. Onun dışında geldiniz buraya. Buradaki avantaj şu. Tabii ki burada köy evi olarak 300'e 400'e yaşayabilirsiniz. Evler bulursunuz. Ama bu Trabzonlu arkadaşımızın çektiği videoda da söylediği gibi gerçekten bir köy yaşamı olacak o. Yani belki tezek falan ihtiyacınız olacak. Çünkü burada doğalgaz yok. Burada dağ var yani, anladın mı? Bu hayata alışkın değilseniz burada yaşayamazsınız. Mesela biz canım eşimle buraya gelmeden önce Kırklareli'nde yaşadık. Orası da bir nevi bir köy hayatı diyebilirim. Ama doğal olarak orada doğalgaz falan vardı. Orada bir bu tarz şeyler yoktu yani. Burada odun kırmanız falan gerekecek. Şimdi o oraya çıkınca anlayacaksınız. Yani gerçekten dağdan kesmeniz lazım odunu. Başka şekilde olmaz. Yani süper evler var. Ama zaten mesela gösteriyorum. Al, adam güneş paneli koymuş. Eve bak, köy. Bak bu ev süper. Ya ama şöyle bir şey var işte. Bu evde oturacağına zaten şehrin içinde de aynı paradır bu ev yani. Öyle söyleyeyim. Çok şov bir ev bu. Bu arada buradaki köy mantığının bizdekinden biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela burası köy. Tamam mı? Bak şimdi. Çok belli yani burası. Karşısı şehir gibi. Yani bir yol mu ayırdı abi size? <laughs> Yani buranın gelişmişliği ya da işte buranın coğrafi yapısıyla burayı bir tek yol mu ayırıyor yani? Bak dediğim gibi her evde bu kadar odunluk var. Yani bu odunluğu doldurmayacaksan burada yaşayamıyorsun. Bakalım bir yerinden daldık köye. Tepeyi tırmanıyoruz. Tabii bu tarz yerlerin şöyle bir avantajı var sadece bence. Ya sadece demeyelim, çok yabana atmış olmayalım o kadar da. Tabii şehre uzak yerler olduğu için. Aa, kör sokağa geldik. Sokak bitti. Şuradan nasıl çıkacağız ya? Bildiğin fırça attı biraz önce. Verboten dedi. Kapatman lazım kameranı falan dedi. Hani onu çekmiyorum orada. Kendimi çekiyorum. Çok belli. Aynı bu şekilde. Çok enteresandı. Kıpkırmızı oldum. Kızdı baya. Haklı ama onu çekmiyorum.
Demin kadın beni bayağı darladı bu arada. Peşimden geldi. Polis çağıracağını söyledi. Dur şöyle anlatayım. Peşimden geldi. Bir arka sokaktaydı o. Bu arada bayağı tepeye çıkıyoruz. Çok güzel bir köy aslında da. Kadın biraz huysuzluk yaptı. Dedim sizi çekmedim filan. Olsun dedi, polis çağıracağım. En son işte gösterdim, bir şey çekmedim yani dedim. Hani hiçbir şeyiniz gözükmüyor. Evde gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Tamam dedi, git buradan. <laughs> Aslında dediğim yere geliyor işte. Şöyle. Bayağı güzel bir köydeyiz. Sakinlik var. Şurada park var ama parka otursak laf ederler mi? Şöyle oturalım 2 dakika. Hah. Şöyle şehre. Heh. Dedi yasak yani. Tamam biliyorum yasak ama kimseyi çekmedim yani. Kendi kendimi çekiyorum. Baktığımda yani şurada hiçbir şey yok. Allah'ın dağıyla Allah'ın çimi yani bu. Neyse biraz dinleniyorum. Ama dediğime geliyor işte. Burada bir lokalseniz bile çok zor yaşarken bakın böyle elimde kamera tuttuğum için mesela farz et ki karımla konuşuyorum görüntülü. Bu tipim farklı olduğu için Alman olmadığım hemen belli oldu ve kadın böyle bir tepki verdi diye düşünüyorum. Çok da uzatmayacağım. Biz bundan bağımsız diğer özel faktörler üzerine ilerleyelim. Mesela burada yaşıyorsunuz. Bakın buraya araba çok zor çıkıyor ve kışın bir tane parkta gelirken şey yazmış. Kışın hizmet vermiyor. Kışın temizlenmez yazmış. Yani kışın o parkı kullanamayacaksınız. Bu yolda kapanacak. Çocuğunuz doktora gidecek. Atıyorum günlük olarak kreşe götüreceksiniz. Baksana aşağısına. Şöyle bir yerdesiniz. Bunun tek avantajı dediğim gibi iş yerinize yakınsa, sonuç olarak şehrin dışı olduğu için fabrikalar da buralarda. O yüzden ucuz ve yakın mesafede bir kirayla burada oturabilirsiniz. Ama onun dışında özellikle ailenizle yaşıyorsanız ve küçük çocuğunuz varsa burada imkansız barınamazsınız. Zaten barınamayacağımızı 30 saniyede gösterdiler. Bak daha da yüksekte köyler var. Şöyle. Kışın buraya baksana yani.
Bir de mesela şeyi hiç sorgulamadık. Sonuç olarak bir göçmen olduğunuz için ve burada ev tutmak istediğiniz için buralar biraz daha göçmen alerjisi diyelim biz ona. Göçmen alerjisi olabilecek yerler. Daha doğrusu göçmenlere dair ya da Alman olmayan diyelim biz bunlara. İnsanlara ev vermeye çok istekli olmayabilirler. Hak da verebileceğimiz bir şey. Çünkü her zaman söylüyorum, bizim de Türkiye'deyken sizin de ya da siz üstünüze alınmayın, bana yükleyebilirsiniz. Yaptığımız ister istemez bir hareket bu. O yüzden belki de buralarda ev zaten bulamayacaksınız. Yani bulduğunuz evler de kondisyonları çok iyi olmayabilir. Zaten yeni yerleşmeye çalıştığınız, yeni başlamaya çalıştığınız bir hayatınızda iyice ekside başlarsınız. Zaman kaybedersiniz diye düşünüyorum. Ama neye benziyor köyler? Köy evleri bizdekinden daha bakımlı tabii. Onu söyleyebilirim. Şöyle geniş açıdan alayım. İnsanların evine kamera doğrultmuş olmayalım. Doğrultmuyorum da bu arada. Gerçekten doğrultmamıştım. Ama teyze kıpkırmızı yaptı beni. Vallahi bayağı tedirgin etti, öyle söyleyeyim. Ya mesela diyebilirsiniz ki abi ama şey güzel değil mi? İşte domatesimizi kendimiz yetiştiririz. Bilmem ne falan filan. Onun yerine şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada hobi bahçeleri var. Hobi bahçesi kiralıyorsunuz. Öyle bir şey yaparsınız. Evinizde yaşarsınız. Buradan da hobi bahçesinden domatesinizi yersiniz. Bu şartta yaşamak bence çok zor. Bir yabancı olarak. Aşırı tedirgin oldum. Aşırı rahatsız oldum, öyle söyleyeyim. Ve gerçekten de hani insanları rahatsız etmeyecek bir ses tonuydu. Zaten kör sokakta orası. Ya ben geri döndüm. Bir 3 saniye bak, videoda var yani. Bir de yine şöyle bir şey var arkadaşlar. Almanya'nın her yeri dağ, orman. Köyde de yaşamayı verin kardeşim. Ya tabii şimdi genele vurmamak lazım belki de. Hani herkes öyle değildir o köyde, o mahallede. Ama üstüme çıktı yani. Çok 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 üstüme geldi. Mesela bizdeki köyler gibi değil bakın. Köy burası, yukarısı. Hemen aşağısında Netto var. Yani bu tarz fasiliteler yine var. Tabii şehrin merkezindeki kadar fazla değil. Ulan teyze beni darladığı için hem modum düştü, hem planlarımdan şaştım, otobüsü kaçırdım. Yarım saat yürüyeceğim şimdi. O dedim ya 2 tane otobüs kullanmam lazım diye. Birini kaçırdım. Ulan teyze inşallah evine heyelan, <laughs> erozyon, heyelan ne varsa. Yok, bu kanalda negatif duygu yok, beddua da yok. Teyze bir gün belki başka bir zamanda başka bir evrende tanışırsak beni seversin belki. Merak etme, hiçbir yerini paylaşmadım abi. Bu arada aktarma yapacağımız yere geldik. Hani sanmayın ki burası da şehir gibi. Burası da böyle bir yer yani. Ben size kor köy göstermek için uğraştım. Yoksa burada da çok zor yaşanır. Yani burası da şehre bir 45 dakika falan trenle, hadi arabayla yarım saat diyelim. Gelinen mesafede. Evet, görsel çok güzel.
Ama zor. Köymüş. Al köy. Köy senin neyine? Sen Reşat Nuri Güntekin gibi. Çalı kuşu musun kardeşim sen? Yaşar Kemal. İnce Mehmet misin kardeşim sen ya? Köy işte al. Bin trenine git. Yok bana Kuyucaklı Yusuf say. Al, aldın mı ağzının payını? Köyde yaşanır mı? Yaşanır mıymış? Yaşatmaz. <laughs> Abi buraya geldiğimden beri nereye benzettiğimi buldum. Kayışdağ burası. Vallahi da billahi da Kayışdağ burası ha. Haftaya görüşmek üzere. Eğer illa köye yerleşmek isterseniz iyi araştırın. Bana yazın. Bu köye gelmeyin. <laughs> Haftaya görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.